yedi maddede etkili çalışma teknikleri. İlk olarak çalışacağın alanı temizle ve telefonu uzak bir yere koy. Çalışacağın alan ne kadar düzenli olursa daha rahat odaklanabilirsin ders çalışmaya. iki. Planlı hareket et. Haftalık veya günlük size özel hedefleriniz olsun. üç. En verimli olduğun zaman dilimini belirle ve o zamanı iyi değerlendir. Sizin en verimli olduğunuz zaman hangisi? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Benimki sabahın erken saatleri. dört. Önceliklerini belirle. İlk olarak en zor görevini bitir. beş. Görevini bitirdiğinde kendini ödüllendir. Mesela bir kahve, bir müzik, bir şiir veya bir film. altı. Aralıklı olarak çalış, kısa molalar vermeyi unutma. yirmi beş otuz dakika ders çalıştıktan sonra beşer dakika ara verebilirsin. Bu şekilde kendine etütler yapmalısın. Unutma, çok çalışmak değil, her zaman verimli çalışmak daha iyidir. Ve son olarak asla pes etme, vazgeçme. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bu tür içerikleri görmek için videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.